Merhaba, umarım iyisindir. Bugün seninle ele alacağımız konu dişil enerji. Fakat şunu hemen belirtmek istiyorum. Dişil enerji demek sadece kadınlara özel bir enerji demek değildir. Herkeste, kadın erkek fark etmeksizin dişil enerji mevcuttur. Aynı şekilde kadınlarda da eril enerji mevcuttur. O yüzden dişil enerjiyi kadına özel bir enerji olarak düşünmemek lazım. Um, dişil enerji aslında ne demek? Kısaca anlatacak olursam, e, doğa anayı düşünebilirsin. Dingin, sakin, akışta, um, olması gereken yerde olmasının gerekecek şeylerin hani doğru zamanlama dediğimiz o sakinlik, o güven, um, o bilir kişi diyelim artık. Um, ben ona sihirli diyorum, özel diyorum, mucizevi diyorum. Um, bu enerjidir aslında. Evet, kadınlarda yüzdelik olarak bakacaksak daha çoktur. Ama diğer e, taraftan erkeklerde de bazı erkeklerde bu dişil enerji çok olabilir. Bu demek değildir ki hemen bunu söylemem lazım. Bu kişi eşcinseldir ya da bu kişi gaydir. Asla öyle bir şey yok. Bu sadece enerjik dengedir. O erkekler daha çok böyle yumuşak huyludur, daha anlayışlıdır, daha empatiktir, daha böyle hani su akar yolunu bulur, tamam stres olmayalım demek. Hani böyle koş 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 yap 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 yordur yordur değildir. Daha böyle sakindir, daha yumuşaktır tabiri caizse standart erkek profiline. Um, o sebeple dişil enerjiyi, yani bu videoyu izliyorsanız um, hem kadınsanız sizin için uygundur, hem erkeksiniz sizin için de uygundur. Ben şimdi sizinle bugün aslında şunu paylaşmak istiyorum. İçimizdeki dişil enerjiye odaklanabilmemiz için. Çünkü bütün sihir, bütün sihir aslında orada gizlidir. Ben oraya evrene açılan kapı diyorum. Çünkü durduğumuz zaman aslında dikkatimizi verebiliyoruz. Sessiz olduğumuz zaman gelen mesajları görüp duyup algılayabiliyoruz. Güvendiğimiz zaman stresimiz azalıyor, rahatlıyoruz, sağlığımıza kavuşuyoruz. O yüzden dişil enerji çok önemli. Um, bununla beraber aslında dişil enerjinin fazla olması da toksik ve zararlıdır. Yani o çok bambaşka bir şey. Önemli olan benim aslında sizinle burada hedeflediğim şey dengede olabilmek. Kişinin, hani benim dişil eril enerji oranımla seninki bir değildir. Ama ben benim sıfırıma ulaşmam lazım denge anlamında. Sen de seninkine. Um, burada aslında size vereceğim tavsiye şu. Dişil enerjinizin farkına varıp mümkün mertebe buna daha çok eğilebilmeniz. Özellikle erkekler. Kadınlarda neden bunu istiyorum? Çok eril bir dünyada yaşadığımız için kuralları koyanlar o, yönetenler o, koşuşturmacı, yani bütün işlerin tabiri caizse yazılım şekli erkeklere uygun. Biz bu dünyada zorunlu olarak, kadınlar olarak diyorum, erkeklerle yarış halindeyiz. Yarış halinde olmamızın sebebiyle de eril enerjimize çok yükleniyor olmamız, zorunlu olarak oraya bakıyor olmamız. Ama bununla beraber aslında bizim standardımızda dişil enerjimizin daha yüksek olması lazım. Çünkü bütün doğurganlık, hamilelik, işte dediğim gibi büyümüz dişil enerjinin içerisinde. O yüzden bizim kadınlar olarak özellikle çalışan birisiyseniz o eril enerjiden koşu, kopup dişil enerjiye geçmemiz lazım. Erkeklerde ise gerek kültürel, gerek dünya sisteminden dolayı fazlasıyla sizi erile ittiği için agresiflik, agresyondan ziyade hani böyle kavga etmeye müsait, fazla yarışçı, hani yarışmaktan artık yoruluyorsun. O kadar odaklısın ve hani böyle kapalısın ki dünyada olanları görmüyorsun. O sebeple erkeklerin de kendi içinde duygularıyla buluşabilmeleri için daha dişil enerjileri, yani aslında sakinleşip rahatlayabilmeleri için dişil enerjilerine de bu empatiyi yükseltebilmek adına, karşındaki kişini daha iyi anlayabilmek adına dişil enerjiye bir e, dokunuş yapmak, o oranı olduğundan daha yükseğe getirmek, kendi içinizde oranlar her neyse onu dengeleyebilmek için sizin de dişil enerjiye ne diyeyim, giriş çıkışlar yapıyor olmanız gerekiyor. Özellikle her iki taraf için bunu söylüyorum. Özel hayatınızda daha çok dişil enerjide olmanız daha iyi olur. Tabii ki hepimiz her iki enerjiye giriş çıkış yapıyoruz ama oranları doğru olmadığı zaman, olduğundan az olduğu zaman, şimdi ben hani diğer uca fazla dişil enerjiden bahsetmiyorum çünkü orada da bir fazlalık mevcut. Ama olduğundan az olduğu zaman oranın performansını alamıyorsun. Hani bitmek üzere olan bir pil gibi düşün. Ama ne zaman ki biz ona odaklanıp evet ben artık dinleneceğim, duracağım, sessizleşeceğim, anlayışla karşılayacağım, rahatlayacağım gibi Bunlar artık hani bunlar neler size bunları veriyorsa, yani bu belki bir spor yapmaktır, belki yürüyüş yapmaktır, belki sessizlikte kahve içmektir, belki kendini anlatabilmektir, ifade edebilmektir, kişisel bakımdır, yüzüne bir krem sürmektir. Her neyse bu seni durgunlaştıracak, sakinleştirecek şey, onu yapabilirsin. Ama bunu özel hayatımıza taşımamız çok önemli. Gelelim yapacağımız egzersize. Çok kısa, çok öz bir çalışma olacak. E, bu çalışmada aslında şunu yapacağız. Ne zaman ki yorulduğumuzu hissediyorsak, özel hayatta, iş hayatında, anne baba olarak, aile ilişkilerinde derin bir nefes alacağız. İçimizde sanki böyle tozlar böyle aşağı iner diner ya, o kargaşayı, o fırtınayı durdurduğumuzu hissedeceğiz. Sonrasında şunları söyleyeceğiz. Bunu da rahatlıkla yapacağım. Bunu da sakinlikle yapacağım. Sakinliği, o rahatlığı o ana kodlamış olacağız. Daha sonra hem erkeksen hem kadınsan fark etmiyor. Jenerasyonlarını düşünmeni istiyorum. Geçen de bir sayı gördüydüm. on iki jenerasyon geriye gidiyorsan bu toplamda dört bin dokuz yüz, dört bin doksan iki kişi falan ediyordu galiba. Hani herkesin anne babası, anne babası, anne babası derken. Senin bugün burada olmana katkı sağlayan yedi tane jenerasyon var arkanda. Her birinden bir huy, her birinden bir düşünce, her birinden bir alışkanlık, her birinden güç, her birinden anlayış, her birinden bir hoşgörü. Hepsinden bir şeyler alıyorsun. Aldığın şeylerde hangisine odaklanıyorsun? Nefes aldık verdik ya, ihtiyacın olan şey ne? Anlayış mı? Gözünü kapat. Kim olduğunun bir önemi yok. Genetiğinde bunlar mevcut. Şu an içimdeki anlayışlı olan kısım her neyse onu aktive ediyorum diyebilirsin.
İçindeki şey anaç olmaksa, çünkü hani evet belki babasınız ama babaların da anaç tarafları vardır. Anaç mı olman gerekiyor? Nefes al, ver. İçinde arkalardan gelen anaçlığı olan bir kişinin, sen de çünkü onun genetiği mevcut. O kişinin anaç kısmına odaklan. Onu aktive et içinde. Birine destek mi olman gerekiyor? Belki sadece susarak destek olman gerekiyor. Belki doğru kelimeleri bulmakta zorlanıyorsun. Her neyse, içinde nefes al, sessizce dinleyebilen tarafın, her kimse kimden geliyorsa bu, onu düşün, onu aktive et. Doğru kelimeler mi? Arkandan sana akmış, gelmiş olan koca bir yedi jenerasyon, bak genetiğin yedi jenerasyon arkasına kadar ulaşıyor. Orada kelimeleri rahatlıkla kullanan birisine odaklanabilirsin. Hangisi kimin olduğu önemli değil. Kadın erkek yine fark etmiyor. Doğru kelimelerin sana geleceğine inanabilirsin. Kısacası senin içinde kızmadan, koşmadan, kırmadan, dökmeden sevgini verebileceğin, anlayışını gösterebileceğin, dil becerisini kullanacağın, sende olduğu halde belki de farkında olmadığın yeteneklerini gösterebileceğin her türlü kodlamaya sahip D N A. Sen hangisini kullanmak istiyorsun? Şimdi belki burada şu hani soru işareti olarak, ya Deniz bu güzel ama bunun dişil enerjiyle ne alakası var? Enerjimi oku. Yapmak istediklerin için koşmana gerek yok. Herkes çekim yasasıyla ilgileniyor ya, çekim yasası bir şeyin peşinden koşmak mı demek? Hayır. Olarak kendine çekmek demek. Bir şeylerin olması için agresifçe istemene, agresifçe peşinden koşmana e, gerek yok. Sakinlik içerisinde de oraya ulaşabilirsin. Anlayışla da oraya ulaşabilirsin. Beden enerjinden bahsediyorum. Beden tutumundan, davranış şeklinden. Dişil enerji sakinliktir. Bir ağaç gibi düşün. Ağacın sinirli olduğunu gördün mü? Acaba ilkbaharda çiçek açacağım diye strese girdiğini. Sonbaharda yapraklarım dökülüyor diye. Hayır.
Bir döngünün içerisinde. Ne geliyorsa ona uygun davranıyor. Hava durumuna göre şekil değiştiriyor. Ama bir yandan da ağacın kökleri öyle bir sağlam, öyle bir derinlerde ki kolay kolay yerinden çıkmaz. İşte amacımız senin dişil enerjinde köklerini büyütmen, salman. Çoğu başarılı erkeğe bak, dişil enerjisini doğru kullanan erkeklerdir bak. Dişil enerjisi fazla olan demiyorum. Dişil enerjisini ve eril enerjisini doğru kullanan insanlardır. Başarılı kadınlara bak. Dişil enerjisini eril bir şekilde kullanabilen insanlardır. Hani yönetir, yönlendirir, bir yerlerde bir şeyleri hani emirler verir ama kendi şeklinde, kendi enerjisiyle yapar bunu. Agresiflikle, bağırarak, bir şey yaparak değil. O yüzden varmak istediğimiz yer her neresi ise, hangi hayat ise, hangi hayal ise aslında onun anahtarı mutluluktan, heyecandan, güzellikten geçtiği için direkt olarak dişil enerjiden geçiyor. O yüzden ne kadar dişil enerjine çalışırsan o kadar rahat ve başarılı yaparsın. Ama bu dişil enerjini de um, bastırılmış dişil enerjini de ortaya çıkartabilmek için içinde onu bulman, onu yeşertmen, onu güzelleştirmen, korkusuzca onu giymen, kullanman lazım. Ben bu yani iki kursumda bu konuda sana yardımcı olabiliyorum. Eğer bu halin, bastırılmışlığın çocukluğuna dayanıyorsa içindeki çocuk kursunu tavsiye ederim. Eğer dişil enerjin, hani ben büyüdüm ama şu an bu sisteme ayak uydurmaktan dolayı dengemi bozdum, kendime bir geri döneyim, özüme geri döneyim diyorsan Kraliçe Aslan kursumu tavsiye ederim. Hepsini zaten aşağıdaki linklere bırakacağım. akademi şifa nokta com. Adresi de basit. Oradan da ulaşabilirsiniz. Nasıl tercih ediyorsan. Tek amacım, tek gayem Mutlu olman, hayallerine ulaşman, güzellikleri yaşaman, güzellikleri görmen, güzellikleri algılayabilmen, insanlara bir proje gibi değil, duygularınla, kalbinle yaklaşabilmen. İşte bunun için de dişil enerjine bağlanıp oradan, oradan bakabilmen gerekiyor. Umarım mesajım seni doğru zamanda ve doğru yerde bulmuştur. Öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.